Merhabalar, umarım herkes çok çok iyidir. Ee, Bedenimizin Sesini Dinliyoruz serisine aslında devam etmek istedim. Çünkü bugün beslenmeyle ilgili bir konudan bahsedeceğim. E, yetersiz protein tüketiminde vücudumuz nasıl sinyaller verir? Merhabalar, fonksiyonel tıp diyetisyeni Ayşegül Bahar ben. E, bugün e, yetersiz protein tüketiminde vücudumuzun vereceği sinyalleri anlatacağım size. Nasıl proteinler tüketmeliyiz, biraz da ondan bahsedeceğim. Ancak toplumumuzda son günlerde çok popülerleşmiş bir konu var. Vejetaryenlik ve veganlık aşırı sağlıklıdır diye lanse edilmeye başlandı. Ama vücudumuzun proteinlere, amino asitlere ihtiyacı vardır. Özellikle detoks sistemimizde bu çok değerli. Karaciğerimiz faz bir, faz iki ve faz üç olarak üç tane fazdan oluşan bir serisi vardır detoks sisteminde. Faz ikide görev alan lizin, sistein, taurin, glisin gibi çok önemli amino asitler yer alır. Ve bu amino asit eksikliklerinde karaciğerimiz faz iki detoksunu durdurarak e, detoks sisteminde e, bir e, sıkıntı çıkarmaya başlar. Peki vücudumuz başka nasıl sinyaller verebilir yetersiz protein tüketiminde? Vücudumuzda e, eğer saçlarımız kırılgansa, tırnaklarımız kırılgansa, çok sık bağışıklık sistemimiz düşüyorsa, sürekli bir yerlerimiz morarıyorsa, metabolizmamız yavaşlamışsa, beyin sisiniz varsa ya da sürekli karbonhidrat ve şeker tüketmek istiyorsanız vücudumuz maalesef yetersiz proteine maruz kalmış olabilir diyebiliriz. Peki yeterli proteini nasıl anlayacaksınız? E, kilogram başına bir gram gibi protein tüketmemiz gerekiyor. E, peki bunu nasıl hesaplarsınız? Çok pratik bir yöntem söyleyeceğim size. E, günlük olarak mesela elli kilosunuz diyelim, elli gram protein tüketeceksiniz. E, yüz gram et, tavuk, balıkta yaklaşık olarak yirmi beş gram gibi protein var olarak düşünebilirsiniz. Bir yumurtada altı gram protein var gibi düşünebilirsiniz. Ve böylelikle yeterli protein alımınızı da günlük olarak sağlamış olursunuz. Evet, bu ve bunun gibi içeriklerim için kanalıma abone olmayı, yorumlarda benimle buluşmayı, sorularınızı sormayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Hayatınız sağlık ve mutluluk olsun.